Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere karabenekle alakalı ufak bir video hazırladım. Arkadaşlar üreticiler genelde sezona başlamadan önce kür yaparlar. Bunun nedeni kuşlarımızda herhangi bir belirti olmamasına rağmen bazı hastalıkların kuşlarımızda olmasıdır. Bundan dolayı üretime geçmeden önce bütün üreticiler bütün takımlarına, bütün kuşlarına kür yaparlar. Tabii herkesin kendine göre bir yöntemi var. Herkesin kendine göre bir takvimi var. Ben karabenek alakalı olan kısmı anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle karabenek genelde havasız ortamlarda nüks eden bir hastalıktır arkadaşlar. Kümeslerimizin de havalandırması eğer başarılı değilse, bu konuda eğer sıkıntıları varsa mutlaka yani bir takımda çıkacağına, 3 takımda çıkacağına, 5 takımda, 10 takımda belki daha fazlasında çıkabilir. Havalandırma o yüzden kümeslerde çok önemlidir. Havalandırması iyi olan kümeslerde hiç çıkmaz diye de tabii ki bir şey yoktur. Mutlaka havalandırması olan kümeslerde de karabenek hastalığının çıktığı görülmüştür arkadaşlar. Bu yüzden sezon öncesinde kür yapılması gerekiyor. Peki bu kürü hangi ilaçlarla yapmamız gerekiyor? Özellikle karabenekle mücadele edebilmemiz için kullanmamız gereken ilaçlar hangisi? Ben kendi kullanmış olduğum ilaçlardan size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Arkadaşlar benim kullanmış olduğum ilaçlardan bir tanesi Grokniv. Bu ilaç toz halindedir. Genelde 1 kilo halinde satılır. Fakat bunu bazı pet shoplar veya veterinerlerde bölünmüş halinde bulabilirsiniz. 100 gram, 200 gram olarak bölerek satıyorlar. Zaten çok pahalı bir ilaçtır. 1 kiloda bir üreticiye bile fazla gelebiliyor. O yüzden herkes genelde gramaj olarak satın alıyor. 100 gram, 200 gram şeklinde satın alabiliyorsunuz. Bu satın almış olduğunuz Grokniv'i sezon öncesinde kuşlarımıza eşe atmadan 15-20 gün öncesinde 7 gün boyunca mamaya katarak vermemiz gerekiyor. Mama miktarımızı minimum miktarda hazırlarsak eğer kullanacağımız ilaçtan da o kadar tasarruf etmiş olacağız. Mesela bir tatlı kaşığı, bir kuş için bir tatlı kaşığı mama veriyorsanız içerisine yarım çay kaşığı veya yarım çay kaşığından biraz daha fazla Grokniv ilave edip karıştırıp daha sonra da üstüne serpiştirip kuşa servis edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde 7 gün boyunca arka arkaya servis ederseniz mutlaka faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Grokniv haricinde piyasada birçok ürün var. Bunlardan bir tanesi Simitay. Bunu da kullanma ölçütü yine aynı Grokniv gibi aynı şekilde kullanabilirsiniz. Diğer bir tanesi de Tayland'dır. Tayland'da yine aynı ölçüde bir tatlı kaşığı mamaya bir çay kaşığı şeklinde içerisine karıştırabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey var. Bunları uygulamamıza rağmen hala takımlarımızda veya yavrularımızda karabenek çıkıyorsa buna da başka bir tedavi uygulamamız gerekiyor.
Ben bu şekilde kurtarmış olduğum yavrular oldu. Siz de kurtarabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Bunu da arkadaşlar yavrularınız çıktı. Fakat bunu ilk günden tespit etmeniz gerekiyor. Çünkü 2 gün, 3 gün, 4 gün olduktan sonra artık bu tedavi için geç olabilir. O yüzden yavrularınızın çıkacağı zamanları bir kenara not edip o gün geldiğinde mutlaka yavruları kontrol edin arkadaşlar. Bazen ilk ağızda çıkmayıp ikinci ağızda karabenek çıkabiliyor. Böyle şeyler de oluyor. Mesela yani ilk ağızda çıkmadı diye ikinci ağızda yavruları kontrol etmeme gibi bir yanlışa düşmeyin. Mutlaka kontrolünü yapın arkadaşlar. Diyelim ki bir takımımızdan karabenek çıktı. Ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka elle besleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar o yavruya. Ayrıyetten şimdi karabenekli yavrumuz çıktı. Onların artık mamasına her gün bir çay kaşığı mamasına Grokniv ilave edip daha sonra üstüne de tekrar yarım çay kaşığı da serpiştirin arkadaşlar. Bunun haricinde de günde 3 defa kendiniz elle besleme maması yapın. İçerisine Grokniv ilave edin. Yani bir çay kaşığı mamaya bir pirinç tanesi kadar biraz Grokniv ilave edip bunu kendiniz yavrulara elle verin arkadaşlar. Çünkü anneden babadan yediğinden, öğüttüğünden veya anne babalar mamalarını yerken bazen üstlerini böyle altlarını karıştırayım derken üstteki mamaları da böyle fırlatıp atabiliyorlar. O yüzden döktüğünüz ilaç eğer başında değilseniz o anda belki de boşuna gitmiş olabilir. O yüzden siz işinizi garantiye bağlayın. Günde 3 kere sabah, öğle, akşam veya nasıl arzu ederseniz o şekilde elle besleme maması yapıp içerisine Grokniv ilave edin. Bunu kendiniz bizzat yavrulara kendiniz verin arkadaşlar. Eğer söylediğim gibi bunu ilk günden yakalar ve bu tedavi uygularsanız mutlaka ve mutlaka %80, %70 oranında yavrularınızı kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey, ben Tylosin'i Grokniv'den bir adım önde görüyorum bu konuda. Ben onu da kullandım çünkü. Bazı kurtarılamayan yavruları da kurtarıyor. Yani başarı oranı bence daha yüksek. Grokniv'de elle besleyerek kurtarma oranı %50 ise Tayland'da %70, %80 arkadaşlar. Tayland'ı da genelde veterinerler satıyor. Onlar da çay kaşığı stilinde satıyorlar. Yani mesela 3 çay kaşığı veya 5 çay kaşığını 20 lira gibi bir ücrete satıyorlar. Hem bu evde üretim yapan arkadaşlar için de çok ideal. Çünkü Grokniv'i 100 gram alıp yani ne yapacak ki adam, yani 100 gram Grokniv'i ne yapacak? Belki 5 sene kullanacak. Evinde bir takım iki takım kuşu var. O yüzden Tylosin'i çay kaşığı olarak satan veterinerler var. Rica ederseniz mutlaka bulursunuz bunu. Bu şekilde kullandıktan sonra yani mutlak suretle eğer karabenekli yavrunuz varsa iyileşecektir arkadaşlar. Eğer hala da iyileşmediyse o takımı ayırıp veya yuvalığını kaldırıp bu küre bir 10 gün 15 gün devam etmelisiniz. Bu şartlar altında da mutlaka başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Bugün size karabenekle alakalı ufak birkaç bilgi vermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi üretimler.